Sivas'ta drift severler için özel pist açıldı. İlk drift'i belediye başkanı Ferrari ile attı. Oğlum Sivas bak biraz hızlı ilerliyor bak.
Of. Çok iyi abi ya.
Harbi diğer illerimizin önüne geçti şu anda, öyle söyleyeyim sana. Gelişiyor yani. Bu nasıl bir gelişme abi? Belediye başkanı Ferrari ile drift falan atıyor. Maşallah.
Fena ortam.
Yakında bu Sivas Tokyo olursa şaşırmayın. <laughs> Vizyon var abi. Bir de kavurma yerdik biliyor musun? Şurada drift attıktan sonra kavurmaya giderdik. Sivas kavurma.
Oy. Atıyor da ha.
İyi lan.
Bugün burada karnaval, bugün burada festival var. Kıymetli başkanım Drift'te, gençlerin yanında.
Mikrofondaki adam ne içtiği gün burası başka bir seviyeye de gelecek. <laughs> Hani şöyle söyleyeyim, bazı arabalar hani asfalta beygiri aktaramıyorlar yani, arkadan itiş oluyor. Şimdi burası beygiri aktaramıyor şu an. O mikrofonun başına başka biri geçtiği anda böyle. Baksana abi. Sivaslı kardeşlerden Insta Reels'ları bekliyoruz arabalı. Artık pist varsa.